Şu iki üçten verelim.
Ha bak işte işte ha.
Bak doldurdum zaten adam. Biraz şuradan ver.
Aç sen kaç kilo istiyorsun?
Ne kadar? Bir mi?
1,5 kilo.
Al al. At onu da.
Sen kaç?
Pardon.
Getir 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 al. Al abi.
At biraz oğlum ya şu büyüklerden.
İstersen var ya küçüğü daha lezzetli. Kılçıyla beraber yiyorum valla. Hayırlı ver. Çek.
Sen de çekeyim mi?
Çek abi çek hepsini çek abi. Şen kardeşler yaz abi.
Çek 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 çek.
Var mı yazı var mı? Onu da çekelim. Yok mu?
Abi bizim boya battı bunlar, yabancı değil ha.
Ya bak tanıdı.
Aa, <laughs> doğru tanıyorum ben onu ya.
Ramazan bak hemşeri çıktınız ha.
Bizim boya battılar ki ben de boya battım. Ne haber ya?
Neresinden?
Uluköylüyüm.
Buyurun hoş geldiniz.
Tanıyorum ben onu. O da seni tanıyor.
Çöz onu da çöz.
Sayma'nın ablası var.
Kancadan çöz.
Biliyorum biliyorum. Sen bunu da biliyor musun?
Evet.
Beni tanımaz.
Yok.
Ama bir baba şey tarafını tanır. Cemci Hüseyin'i biliyor musun?
Taşıbayır'da mı oturuyorlar?
Kimi?
Cemci Hüseyin.
Taşıvar oturuyordu.
Biliyorum bilmez miyim?
O benim amcam olur.
Burada mı oturuyorsunuz?
Önce
Yıllarca beraber durduk orada.
Ha, onun abisi var İsmail.
bu eskisi ben yeniyim.
O benim babam olur.
Vardı o.
Polis vardı Ali abi.
He. He.
Bu çok eski ya.
Parası nerede aşkım?
Hı.
Tamam
Bilmiyoruz ki gece konumuz vardı ya her yerde.
Her yerden bunu tanıdığı var ya.
Tamam ben buraya gelmem. Burada oturuyor adamlar.
bunlar tanılar birbirlerini. Eski taşıraylar.
Mesai bana.
Aynen.
Ama çünkü küçük küçük hemşire diye küçük küçükten
Sonra döndüm de. Hayır şimdi
Ne kadar borcumuz?
doldurdum.
döndüm de tanıdım.
Alsana şuradan parayı. Lan! <laughs>
2 kilo mu verdin?
Tamam yeter. Cebimde.
Bilmiyorum ki ne kadar.
1,5.
1,5 kilo. Vallahi Ramazan'a kalsa hepsini alır.
Yabancı
200-300 lira olsun.
Alıyordu zaten.
Ramazan alır.
Zor durdurdu ya.
İlk diyecek ki hemşeri geldi diyecek.
He.
ne yakın bunları ben yıllardan beri gittim geldim köyde var ya.
Doğru söylüyor.
Amcam.
Biz geçen yıl şeye gittik. Başheki'ne, sizin köyün üst tarafında.
Ha kime
Hayatım bak.
O şey açılmış oraya.
gitti bak?
Şahinoğlu çiftliği.
Allah Allah ne zaman açmış onu?
Başheki'ne çok harika bir yer açmış oraya.
75 25 verdim 100 bereket ver.
Ne çiftliği açmış oraya? Hayvan çiftliği.
Hoş geldiniz buyurun.
Ya öyle değil şey yeme içme kahvaltı çok harika.
Ha, şenlik yeri yapmış yani.
Bir dakika normalde mi?
Kendi kendine balı, kendi balı var, kendi şeyi var. Oturduk orada.
Balığın iyisini nasıl almamak gerekiyor?
O camcılar nerede duruyor şimdi?
Ondan alacağım.
Bursa'da mı?
Amcam mı?
He.
Köyde duruyor.
Öyle mi duruyor? Bir ara Bursa'ya mı ne gittiler ha?
Onlar gittiler sonra da köye gittiler.
Ne dedin anlamadım.
Köyde kalıyorlar.
Ne taş var yıkıldı zaten.
He yıkıldı.
Taşlı ve rahmetli olmuş.
Biz de rahatladık yani.
Yani balık balık değil en azından.
Taze ya balıklar taze ya.
Küçüğü 30 liraymış.
Alın alın ha. Bedava bedava sizden ucuz.
Küçüğü.
Tek rakibimiz Türk Hava Yolları.
Büyüğü de.
Sen mi çek?
Bu amcama soracağım bak.
Çinekop 30 lira.
Amca şu ne kadar? Şu nasıl?
Gel sen.
İyi mi? Taze mi?
Vallahi Hacı yengeye sor. Ben hiç anlamam.
<laughs> Ben herkese soruyorum.
Sadece parasını bak.
Ben anlamıyorum ya.
Hacı yenge falan şurada bak bana.
Ya balıkçının gözüne bak bak taze.
Bak.
Ya ben bilmem balıkçı. <laughs> Hepsi taze de.
Hangisi güzel diye soruyor.
Beni çekme tamam mı? Sen beni çekme.
Tamam hangisi?
Allah abi teşekküre geleceğim
Ramazan mıydın sen?
İstavrit güzel,
teşekküre.
Ramazan da
istavrit aldık.
Buyurun Sarıyer'den
çekelim ya.
Valla bu hafta canımız istemedi.
çinekop, çinekop biri, çinekop biri. 30 lira çinekop buyurun.
Geçen hafta aldık da çinekop.
Herkese selamlar.
Çinekop nasıldı?
Çinekop akın yaptı
Çay burada.
İstavrit aldık bu hafta.
30 lira.
Üç şeker.
Yok bu nasıl sizce şu an?
Bir şey diyemem, bilmiyorum. Bilmediğim için alamadım
Ablam
Ha bak bilmiyor
ben.
bana söylüyor.
kimse bilmiyor.
Ramazan yabancı değil.
Yabancı sen bana söyle.
Ramazan'a sor.
İstavrit bugün güzeldi ya, istavrit
Ne?
Bu Ramazan'a sor.
aldım.
Muhammed'im. 2 kilo yeter mi?
Çinekop almıştık.
2 kilo yeter mi? Ne kadar?
Ya ben bunları şimdi kime cevap vereceğim? Japonlara vereceğim.
Dur bir tane daha yazıyor. Onu da çekelim de gidelim.
Ay.
Çekmiş mi?
Ha evet. Ne? Yok. Yok onlar gelmeyecek ya. Sadece biz bizeyiz. Palamut da varmış. Geldi şimdi palamut 50 lira.
Palamut da güzelmiş ha.
Sen bunu niye çekiyorsun şimdi kamerayı?
Ha biraz da balık.
Hayırdır?